Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla Büyükelçi atama kararları resmi gazetede yayımlandı. Cumhuriyeti nezdinde Türkiye Büyükelçi Murat Yavuz Ateş, Lütfullah Göktaş.
Ajans İçişleri Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlıkları ve İletişim Bakanlığı ile yapılan özel çalışmalar sonucunda kurumların resmi internet adreslerinden ve sosyal medya hesaplarından yapılan her açıklamayı ve haberi Türk işaret diline çevirerek işitme ve konuşma engelli bireylerin gündemi takip etmesini sağlıyor. İşitme ve konuşma engelli bireylerin topluma kazandırılması ve gündemi takip ederek sosyalleşmesini sağlayan projeyle aynı zamanda görme engelli bireyler için de sesli betimlemeler yapılıyor.
İçin olduğu gibi özel eğitim toplum içerisinde yer edinilebilmelerine ve kişiler yaşayan özel eğitim ihtiyacı olan ve olmayan bireylerin yaşamlarının oldukça önemlidir. Bireyler arasında kurulacak olan sağlık etkilenmiş bireyler sosyal
Şu an yalnızca İçişleri Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı ve İletişim Başkanlığı'nın haberlerinin çevrildiğini ama bu projenin diğer devlet kurumlarıyla genişleyeceğini ifade eden ajansın kurucusu ve yapımcısı Nurben Kendirli, sağır anne babanın konuşabilen çocuğu anlamına gelen, Coda diye tabir edilen ve kendisinde Coda olduğunu, o yüzden yaşanan tüm sorunlara vakıf olduğunu söyledi.
Ben sağır bir anne babanın kızıyım. Kodayım. Ana dilim Türk İşaret Dili. Burada biz normalde konuşmayı öğrenmeden önce anne ve babamızdan Türk İşaret Dilini öğreniyoruz. Ana dilimiz bu. İletişimi bu şekilde sağlıyoruz. Bu bağlamda tabii hayatımız boyunca çocukluğumuzdan beri biz annemizin babamızın erişilebilirlik noktasında onlara yardımcı olan çocuklarıyız, evlatlarıyız. Yani bizler olmadan ya da ailelerinden, yakınlarından biri olmadan işitme engellilerin dış dünyayla, diğer şeylerle iletişim kurmaları, bağlantı sağlamaları biraz zor oluyor. Fakat tabii bu ana dilimin işaret dili olması hasebiyle gençliğimde büyüdükten sonra bu ben kendime meslek haline getirdim. Bu meslek bağlamında Sayın Cumhurbaşkanımızın uzun yıllar Türk İşaret Dili tercümanlığını yaptım AK Parti Genel Merkezi'nde. Pandemi sürecinde EBA dersleri uzaktan eğitim kapsamında başlayınca Milli Eğitim Bakanlığımız dünyada olmayan bir ilki gerçekleştirdi. Ekranlarda tüm derslerin Türk İşaret Diliyle çevirisini ekledi ve pandemi sürecinde sağır çocuklarımız buradan geri kalmadı.
Ajans bünyesinde çalışan 22 yıllık yönetmelik ve senaristlik tecrübesine sahip olan Suat Emuce, özel kurumların bu konularda daha etkin ve bilinçli olması gerektiğini ifade ederek şunları kaydetti. Ajans bünyesinde çeviriler yapan 7 yıllık profesyonel Türk İşaret Dili tercümanı Oktay Türker de sürecin nasıl işlediğine dair bilgi vererek şunları söyledi.
Bilgiye erişmek herkesin hakkı. Yani bugün birinci ağızdan bir habere, doğru habere ya da doğru bilgiye ulaşmak birinci ağızdan herkesin hakkı. Özellikle sağır toplumunda Yanındaki kişilerden ya da etrafındaki duyan kişilerden bilgiyi almak bazen o bilginin ya da o verinin bazı değerlerinin kaybolmasına sebep olabiliyor. Dolayısıyla onların birinci ağızdan ulaşması ya da bilgiye direkt anladıkları dilden ulaşması bizim için çok önemli. Bu şekilde yola çıktık biz. Aslında özellikle özel kurumlar için söylemek istiyorum bunu. Dışarıdan bakıldığında bu işin çok maliyetli bir tarafı var gibi gözükebiliyor. Aslında hiç de öyle değil. Çok basit bir green box ortamında, kurulan bir green box ortamında tek bir kamerayla, işaret dili tercümanıyla beraber bu iş çok düşük maliyetlere organize edilebilir. O yüzden bunun yaygınlaşması açısından daha cesur adımlar atılmasını biz bekliyoruz tabii sektörlerden.